Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ses Lojistik ekibiyle birlikte yine harika bir video için bir aradayız. Abi bugün Euro Truck Simulator 2'nin en kalabalık, en yoğun, trafiğin had safhada yaşandığı en çılgın yollarından birisine gireceğiz. Abi şöyle sizleri fazla bekletmeden ben direkt videoya girişimizi yapalım diyorum. Arkadaşlar bir merhaba demek ister misiniz videoya?
Merhaba.
Aleyküm.
Ay güzel, ay güzel.
Merhaba.
Hadi bakalım, yolumuz açık, kazamız mübarek olsun.
Merhabalar.
İrfan çıkayım mı kardeşim?
Çık kardeşim, seri çık, seri çık tır geliyor.
Ya nereye çıkayım? Çıksam adam biçiyordu ya. Bir de yol müsait diyorsun ya. Arkadaşlar bugün tam 7 tırız peş peşe. Dinamit taşıyoruz ha. Allah araba. O yol vermeyecek galiba hepimize. Veriyor mu?
Arkadaşlar yolu almasını bilin arkadaşlar.
Ya abi
Lütfen yolu almasını bilin.
Baba siz yine de fazla almayın, sonra adminler başka bir şey aldırmasın bize <laughs> aman diyeyim yani. FBI open up! Aman diyeyim. Bak birisi sollama yapıyor abi. Bu yolda sollama mı yapılır? Gözünü sevdim ya. Gözünü sevdim, sollama mı yapılır bu yolda ya?
Ha bu arada bu yolda 30'la gitmek bana sebep haberin olsun.
Murat abi tekrardan düştü.
Oha ön tarafta lan, dur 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 dur, yak dörtleri yak dörtleri yak abi, dakika bir gol bir, adamın içinden geçtiler. Adamın içinden geçtiler abi, bir saniye. Bir saniye. Kanka şu andan yeşillikten doğru geçemeyecektim de adam hareket etti ya. Arkadaşlar Euro Truck Simulator 2'nin en belalı yolundayız bak. Burada olacaklardan var ya, hiç kimse sorumlu değil abi. En belalı yoldayız. Calais Duisburg yolundayız. Bakalım inşallah bizim başımıza bir şeyler gelmez. İrfan buradan nereye dönüyoruz?
Kardeşim sağa döneceğiz de Kaleyiz Duisburg değil. Duisburg Kaleyiz lütfen.
Allah kahretmesin. Buna mı dikkat ettin ya? Burada sen söylemesen ben arada kaynatıyordum buraya. <laughs> İnanmayacaksınız arkadaşlar ama bugün harika bir haberim var size. Murat abi en sonunda girdi abi. Konvoya girdi Murat abi en sonunda.
Ama Bitter yine kaldıramadı abi, düştü.
Düştüm. Hayırlı iş, hayırlı olsun.
Ulan ya.
Kim düştü?
Ama gelebilirim, bekliyorum. <laughs>
Abi bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor?
Allah Allah ne oluyor?
Abi <laughs> ya yapmayın. Dakika bir gol bir mevzulara bak ya.
Şey var ya hani Duisburg Kale'de sürerken hani artık oyun simülasyondan çıkıyor, biraz daha böyle hayatta kalmaya dönüyor.
<laughs> Aynen aynen. Şu anda hayatta kalma savaşı vereceğiz abi biz bu yollarda.
Kurşun yedim.
Arkadaşlar Euro Truck Simulator 2 tarihinin en çok oyuncu banlanan yollarından bir tanesi burası. Burada manyak olmayan yok yani, size öyle söyleyeyim. Değil mi İrfan?
Evet, bu ya bir tanesi değil, kesinlikle en çok ban yenilen yer burası abi.
Şu an açık atmıyorum.
Kesin.
Aynen aynen. Potansiyel bizim bile şu an ban yeme ihtimalimiz var yani. İnşallah videoyu 7 kişi başlayıp 3 kişi falan <laughs> bitirmeyiz. Aynen.
Sollayan var ha. Sola döneceğiz ha.
Sola, tamam şöyle yanaşalım kanka o zaman biz sol şeride doğru. Herkes bir sol şeride geçsin arkadaşlar, yol müsaitse. Yemin ederim kendimi bir yılan gibi hissediyorum. Böyle yılanın başı benim, kuyruğu kim? Kuyruk Murat sensin herhalde, kuyruk değil mi?
Bak, ne oluyor bak. Allah.
Lan?
Allah.
Yine abi kuyruk önünde biraz farklı oldu.
Allah eyvah.
Sıkıntı yok.
Baba burada yol bizim değil mi? Bu niye? Alo dayı, ayıp oluyor ha. Selektör manyağı yaptım adam ama yol vermedi arkadaşlar bize. Neyse sağlık olsun. Hadi bakalım abi şu anda tam anlamıyla girdik değil mi? O Duisburg Kalesi hissedeceğiz değil mi İrfan?
Şimdi önümüze bir ışık daha gelecek. O ışığı geçtikten sonra Duisburg Kalesi'nin ince yolundayız abi.
Aha benim. Kanka ondan sonra da şey beyaz ışık geliyor. Ondan sonrası yok zaten.
Oradan ahirete doğru böyle.
Aynen oradan artık daha sonrası yok. Bak bize selektör yapıyorlar. Kalabalığız ya.
Şekilsiniz ya <laughs> amına.
Yalnız ileride yine akıllara zarar bir trafik gözüküyor abi. Buradan sola sinyalimizi veriyorum arkadaşlar.
Öyle düz gidiyoruz düz.
Düz mü? Oğlum sol demedin mi?
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Hayır, sola dönersen Duisburg'a gireriz.
Ya böyle bir yola çıkma var mı ya? Ne yapıyorsun ya?
Aykut, ben geri geldim.
Efendim?
Geliyorum.
Ya. <laughs> Murat abi Allah aşkına gelme abi, tamam mı? Boş ver gelme abi. <laughs>
<laughs>
Yani sen bir pembe ekran vakası daha yaşamayalım senin bilgisayarda, çünkü ben artık bunu kaldıramam abi.
Yok yok. Burada yaşamayız ya. Ben geliyorum şimdi. Peşinize takılırım.
Abi şey diyeceğim.
<laughs>
Murat abi buraya gelene kadar ban yeri oranı yüzde kaç sizce arkadaşlar? <laughs>
Stuttgart.
Ben 1.60 diyorum.
Ben 1.05 diyorum abi direkt.
Eve arabaya basıyorum ben.
Direkt adam bize yetişmek için.
Ama doğru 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 1.05. Oyuna giremez ki paso kick yer.
<laughs>
Ben giremez. İstese de yiyemez yani.
Aynen. Buradan bir solumuz var. İleride kaza <laughs> oldu bu arada yine. Arkadaşlar yine diyorum bak, bizim şöyle Facebook yayınlarımızda bir belalı şehrimiz var ya. İşte o belalı şehir eşittir bu yol abi. Nasıl becerdi kanka bu kaza yapmayı orada?
Ya <laughs> ben ne oldum ben şimdi?
Lan o ne?
<laughs> Semih.
Lan oğlum o ne?
<laughs> Ya İrfan.
Arkadaşlar bir saniye. Oğlum bir dur dur dur.
Ya bravo.
Bir dakika, kim o? O kim o? Kim o abi?
Bunu başardın.
O kim? Semih.
F7 çek, 7 çek Semih direkt.
Evet Semih. Semih harikasın kardeşim. Gerçekten bize bu güzel hareketini sergilediğin için çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar 7 kişi videoya
İrfan sağ olsun.
Aykut.
başladık. 3 kişiyiz şu anda. Gerisi nerede bilmiyorum. Yani daha videonun ilk 5 dakikasında elenen çok sayıda sürücümüz var. Hayırlısı olsun diyorum ben yani.
Yolun %5'indeyiz bu arada.
Aynen yola da başlamadık, 3 kişiyiz. Bu arada nerede devamı kanka, ciddi soruyorum.
Karna kaldılar büyük ihtimalle.
Arkadan yavaş yavaş geliyoruz abi.
Işıkta mı kaldınız? Baksana abi şu kalabalığa, yoğunluğa bak ya. Herkes burada abi. Pini koparan yola çıkmış mübarek. Ulan hadi bizim nakliyatımız var, öyle değil mi İrfan?
Tabii abi dinamit taşıyoruz ya.
Peki bir sollamamız yok mu?
100 bin
Bir sollamamız yok mu?
Akıllara tek soru. Ben burada nasıl çıkacağım?
Patlamasın.
Sen F7 çektin değil mi?
Kanka sen
Aynen görsen var ya şu an. O hani o ışıklardakinin daha beter şu an burası.
artık o yoldan çıkamayacaksın. Sen bu yolu unut bence yani. Sen orada kal kardeşim.
Aynen.
Olduğun yerde. Artık senin öyle bir ihtimalin, şansın kalmadı. Bak bu öndeki...
Bu arada Aykut biraz şeyden bahsetsene, bu Trucksbook'tan falan.
Kanka dur, onu halledeceğiz de bu öndeki yine NBFC yükü bize bir sıkıntı çıkarttıracak. Bak adam bizi bekliyor kanka sürekli.
Kanka sakın ama sakın sollama. Sakın.
Kardeşim ben sollarım. Ben hiçbir şey şu anda beni hiçbir şey ilgilendirmiyor. Adam
Barcelona.
bize dalga geçiyor yani. Bak yine sağda durdu. Yine sağda durdu.
Abi ön tarafta ne oluyor? Sol şerit, sağ şerit, orman, herkes ileri gidiyor şu an. Tek şerit yolda karşımda 4 kişi yan yana ileri gidiyor abi. Abi ne oluyor? Yürüsenize. Allah Allah. Abi ne oluyor? Yol verme savaşı çıktı arkadaşlar burada. Lan yürüsenize, ne yapıyor bu? Bu ne? Bu kim? 29-16 dur. Abi durdu yolun ortasında.
Fatih onun arkasındaki de go
Ben
Hadi buyurun.
yaz.
bir takla daha attım.
Abi bak burası düz çizgi.
Ne oldu?
Düz çizgide sakın sollama yapmayın.
Kanka sıkıntı yok, zaten gidemiyoruz. Adamlar önümüzü kapatıyor ya. Ey Allah'ım yarabbim, biz nasıl bir yola girdik, kafayı yiyeceğim, çıldıracağım ya. <laughs> Çıldıracağım abi, böyle bir şey yok ya.
Ben garajdan çıkmadan ikinci taklamı attım, hayırlı olsun.
Abi biz şu an kaç kişi kaldık? 7 kişiden kaç kişi kaldık? Ben şu an onu merak ediyorum.
4 kişiyiz şu an. Şu an 4 kişiyiz.
4 mü?
Aynen 4.
İyi iyi. Ben yine 2 kişi falan bekliyordum. Yine çoğuz abi. <laughs> Yine fazlayız İrfan, öyle değil mi? Bence iyi yani.
Kardeşim büyük bir hayatta kalma mücadelesi veriyoruz burada.
<laughs> Aynen. Bu yolda yaşamak da ölmek de bir ekip işidir, unutmayın.
Bizde yaşamak da ölmek de ekip işidir.
Burada iyi sürenler değil kardeşim. Bak sen ne yaptığını gördün mü adamın? Üstüne üstüne sürdü.
Ay üstüme sürüyor.
Abi takla.
Ama görüyorsun değil mi bak.
Tam var ya. Tam işini biliyor ya.
95'i geçmeyin abi, haberiniz olsun.
Oğlum ben 93 olmuşum. Niye bunu şimdi söylüyorsun?
95'i geçersek yük iptal oluyor abi.
Kanka 90 ben Ha bu arada arkadaşlar biz şu anda Ses Lojistik ekibi olarak şirket işi yapıyoruz değil mi İrfan?
Aykut araya aldılar burada zaten.
Şimdi yaptığımız şey şu. Bir tane uygulama var ismi Trucksbooks diye. Bunun amacı düzenli bir şekilde kurallara uyarak yük teslim ettikçe kendi ülkeni kilometre olarak geliştiriyorsun.
Aynen.
Mesela birinci sırada Almanya vardı. 7 milyon kilometreyle falan, tam hatırlamıyorum.
Oo.
Biz Türkler olarak 6. sırada falanız. Bizim amacımız da işte düzenli bir sürüş yaparak böyle güvenli bir şekilde teslim edip Türkiye'yi üst sıralara taşımak. Yani oyunun bir amacı oldu artık yani bizim.
Aynen. Ses Lojistik ekibi olarak temsil etmek değil mi?
Aynen öyle.
<clears throat> Ama pek temsil edemiyoruz sanki. 7 kişi başladık, 4 kişi kaldık. Birazdan büyük ihtimalle 2 kişi kalırız. Pek iyi temsil ettiğimiz söylenmez bence yani. Sen de tarafından dön, benim şeridimden dönüyor manyak psikopat ya. Abi siz beni bu yüzden en öne verdiniz değil mi bak? <laughs> Ben de diyorum bunlar beni niye en öne koydular abi? Ben biliyorum başımıza bir şey geleceğini.
Bak, hep beni öne koyuyordunuz.
İrfan işini biliyor ya. Öne geçmemesi için her şeyi yapıyor.
Bu
Tabii tabii. Yaşanan tüm mevzuları önce Aykut yaşasın diye beni en öne attılar abi.
sefer de aynen kardeşim, bu sefer bir tadmanı istedim en ön nasıl bir duygu olduğunu.
Abi en ön tehlike ya. En ön büyük tehlike. Bak bu yollar manyak psikopat dolu arkadaşlar. Yine o kadar büyük bir yoğunluk yok ama İrfan değil mi?
Belli başlı yerleri yoğun. Mesela şimdi girişi çıkışı yoğundu. Ortalarda bir yoğunluk yaşayacağız. Sonra Calais'e yaklaştığımızda çok aşırı bir yoğunluk yaşayacağız.
İyi bakalım. <laughs> Calais'e giremeyeceğiz belki de.
Ama buradakilerin sorunu ne biliyor musun? Adam mesela burada neyden keyif alıyor? Mesela sen karşı şeritten geliyorsun. Ben de karşı şeritten geliyorum. Böyle kafa kafaya geliyoruz.
Bak adam, pardon lafını böldüm, adam yılan gibi geliyor.
Ben böyle önüme
Bak kıvrak geliyor. Bak böyle geliyor adam.
işte bunu demek istemiştim. Hani
Allah yolda duruyor, yolda duruyor. Allah seni kahretmesin değil mi? Bak ne yapıyor abi, ne yapıyor o?
Bahsediyordum. Canlı örneğini yaşadık abi.
Enbiya Erda. Allah'ım ya Rabbim ya. Çıldırıyorum. Biz düz devam ediyoruz değil mi?
Abi hiçbir yere sapmayacağız değil mi? Murat abi yanında hemşerin var ha.
Kim var?
Ankaralı diye bir adam var.
Ankaralı.
Başımıza bela olur, ben size söyleyeyim.
Aynen kaçalım hemen buradan. <laughs>
Araya Skoda girdi abi. Bu arada arkada kırmızılı bir tır sürekli sollamaya çalışıyor. O bizden değil değil mi arkadaşlar?
Yok.
Ha.
İrfan dikkat et. Skoda sıkıntı geliyor.
Bana selektör atıp duruyor.
Aynen baksana. Adam sağ sol yapıyor ya.
Bak abi benim şeritten geliyor. Çıldıracağım, benim şeritten geliyor. Şu arabanı şeride sok ya. Allah Allah. Manyaklar abi bunlar ya.
Bak bak
Sollayan var. Dikkat edin. Dikkat.
bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Benim tır niye?
Lan İrfan hep
Paso abi hep bak %3 hasarım var. Motor arızası yiyorum ikili ya.
Abi sen hayattaki
de İrfan'ın yüzünden en son havaya uçacağız ya.
Allah bastım fiksi bu sefer artık bir daha olursa.
Devamlı yolun içinde duruyor ya.
%3'lük şansını burada kullanıyorsun İrfan. <laughs>
Vallahi billahi ya.
Yani %3'le motor arızası almak gerçekten büyük bir başarı kardeşim. Bu arada yavaş efendim.
Aykut. Var ya sen şanslısın ya.
Niye kanka?
Valla önde arkada olsaydın kesin havaya uçmuştun.
Abi ya yapma gözünü seveyim. Yapma, birbirimizi kandırmayalım şimdi. <laughs> Birbirimizi kandırmayalım.
Yani sana öyle İrfan.
Gelen giden benim üstüme sürüyor burada şu anda yani.
Valla İrfan da dura dura uça uça bir hal olduk ya burada.
Bak bu yolları hatırladım ha. Ben bu yollarda çok kullanıyordum arkadaşlar. Ey gidi yıllar be. Zaman hızlı geçiyor. Yaşlandık be. <laughs>
Eskiden buralar bizi iyi tanırdı kardeş.
Tabii tabii buralar önceden hep dutluktu arkadaşlar.
Evet.
Buralar sonradan böyle oldu. Yalnız hala benim şeridimdeler. Bak bak adam abi ne yapıyorsun? Allah'ım çıldıracağım dayı, dur dur dur. Çıkma yola, çıkma yola dayıcım, çıkma yola. Arkadaşlar yol vermeyin. Aramıza kara kediler girmesin. Ki giren girmiş zaten benim gördüğüm kadarıyla şu an.
Aynen bir tane girmiş.
<laughs> Şu an giren girmiş abi.
Girdi.
Bu arada yollar an geçtikçe daha da tehlikeli olmaya başlıyor.
Bana karşı şeritten bizim lojistikten bir arkadaş geçti. Selam verdi sana da görmedin herhalde.
Harbi mi? Kimdi o?
Arda 16 yaşında bir kardeşimiz.
Harbi mi? O zaman buradan Ses Arda 16'ya selam olsun. Kardeşim benim, Ardam benim. Ardam benim. Bize selam vermiş, görmemişiz arkadaşlar. <laughs> Teşekkürler. <laughs> Sağ ol ya.
Abi daha 360 kilometre yolumuz var. Ve
Sollayan var, dikkat edin.
Baba imkanı yok ki yetişemeyiz.
bak
Bu arada
aynı bak kim geliyor.
kim o?
Ankaralı geliyor.
Kim geliyor?
Aramıza girdi Ankaralı. Murat abi.
Abi çıldıracağım. Ankara L geliyor abi. Ankaralı değil bu arada. Ankara L. Ankara L arkadaşlar şu anda çılgınlar gibi ses lojistik sollamaya çalışıyor abi. Ama biz uymamalıyız arkadaşlar. Sakin olun lütfen. Herkes sakin olsun. O da sollayacak gidecek. Direksiyonu kırayım mı üstüne?
Evet çıktı şu an. Solladı. Sinyal bile vermedi böyle sollamaya giderken.
Abi Ankara L. Murat abinin memleketlisine bekliyorsun yani. Boş orası. Bak yaptı sollamayı görüyorsun değil mi bak? Adamın üstüne gidiyor abi. Kanka bu arada kaç kilometre yol var dedin sen?
347.
Abi o zaman biraz basalım ya. Şöyle 90 falan basalım yani. 95 yapmadan.
95'i geçmememiz gerekiyor ama evet ona çok dikkat edelim.
Ya zaten bu yolculuğu bitirebilir miyiz biz? Pek zannetmiyorum ama. <laughs>
Ya buralar zaten şöyle söyleyeyim sakin yerler. Yani Calais'e yaklaştıkça kişi sayısı çok artıyor. Ya Buradaki adamlar şey yapıyor ya böyle hani karşıdaki adamı böyle korkutmayı çok seviyor. Üstüne falan kalıyor böyle bir şeyler.
Değil mi? Abi çılgınlar ya. Burada çılgın olmayan yok ki.
Bakalım meşalesini alıp adadan ayrılan başka olacak var mı?
<laughs> Abi şeyde meşalesini alıp adadan ayrılan ilk kişi beni nedense hiç şaşırtmadı. Murat abi. <laughs>
Adam daha oyuna girmeden gitti ya.
Adam çok heyecanlandı arkadaşlar.
Ha bu arada buradan yolu hiç bırakma.
Ha.
Dümdüz gideceğiz. Hep.
Tamam kanka. Adam hayatında ilk kez bir videoda olabileceği için çok sevinmişti ama onda da çıkarken yine crash yedi abi.
Nalet olsun.
<laughs> Murat abi bilgisayar sponsoru aranır her videoda olduğu gibi.
O sponsoru bir bulamadık neredeyse.
<laughs> Hayırlısı be.
Şimdi burada Nihat abimizi anlayacağız. Nihat abinin hani ban yiyip de oyuna bize giremediği yer var ya işte ban yediği yer burasıydı.
Bize giremediği yer derken ha şey videolara. <laughs> Videolara.
Aynen.
Ne?
Burada yedi bana Murat, Nihat abi.
Tam bu virajda mı yedi?
Aynen bu virajda ama biz düz gideceğiz ha, devam edeceğiz. Unutma.
Kanka diyor düz giden bir yol yok anasını satayım. Yol bitiyor.
Var var. Var var, nereye bitiyor oğlum?
Var mı?
Dümdüz. Şimdi burası yan yol ya.
Kalayız.
Hani biz şu an önümüzde bir otoban var.
Ha.
Biz şu an o yan yoldan geçenlere yol vermek zorundaymışız. Nihat abi bu yüzden ban yemiş.
Allah Allah.
Aynen. İşte tam burada.
Ben gidiyordum, bana bunu niye bu kadar geç söylüyorsun? Az daha giriyordum ileri doğru. Dur bakayım. Geç.
Mesela bu soldaki adam var ya, ona mesela yol vermen gerekiyormuş.
İrfan sana
Kanka zaten yol vermen gerekiyor.
Çünkü
Burada sağda tabela var, görmüyorsunuz mu?
Nihat abi görmemiş onu arkadaşlar. Acemi şoför Nihat abi.
Allah inşallah Nihat abiye göz verir ilerleyen <laughs> zamanlarda. Nihat abi buradan yeniden geçmiş olsun diyoruz. Ama abi bu tabelayı da görürsün ya.
Vallahi billahi.
Görürsün yani bu tabelayı da. Nihat abi yapma gözünü seveyim. Geç baba geç. Geç dayıcım geç. Ne? Sen Allah kahretmesin ya. Yol verdiğime pişman oldum. Peki kardeşim bir şey diyeceğim. Mesela buradan arka arkaya 15 tane tır geçiyor. 15'ine de yol mu vereceğiz yani biz böyle dur.
Bekleyeceksin abi. Kaydı açıp senin oradan adam atlarken sen geçersen direkt bana abi.
Ay, hadi devam. Hadi devam. Gel abi. Oha. Burada nasıl bir trafik oluşmuş abi böyle? <laughs>
Şimdi bak şimdi bak. Bu trafik var ya. Şimdi karşı şeritten sollama yapanlar birazdan hepsi önüne düşecek kardeşim.
Kanka bu arada arka tarafta sağdan bir araba geldi. Bence siz orayı ya hızlı geçin ya yol verin abi adama. Bu arada benim...
Bak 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 aşağıda Harun diye bir adam var. Yat lan aşağı yazmış.
<laughs> Abi niye böyle ya? Az önce şeyden arkadaşlar biz videoyu hazırlanırken yine gülmekten yerlere yattığımız anlar oldu. Biz neye gülüyorduk İrfan? Videoya hazırlanırken. Bir şey gülüyorduk benzinlikte.
Arabanın biri takla atıyordu.
Vallahi hatırlamıyorum.
Aha. Aha.
Ha, yine birisi böyle bir laf ediyordu. Ona güldük.
Bir şey diyeceğim. Harun bu sefer de aşağıdan <laughs> yazmış. Efe kalk yerine yat oğlum <laughs> yazmış.
Oğlum bu ne ya? Allah aşkına biz nasıl yollardayız? Bu ne abi? <laughs>
Yatan yatana ya.
Allah. Allah, ben de şöyle biraz direği aldım arkadaşlar. Aracın altına. Yanlış <laughs> anlaşılmasın.
Ya bir de var ya, bir de yağmur başlamış bende. Acayip.
Hadi bakalım bas abi.
Sisli havada gitmeye çalışıyoruz.
Abi burada bak bu yolda oyun hani mesela CS oynarsın ya böyle normal basit eğlence oynarsın. Bu yola girdiğimde iş rekabetçiye dönüyor burada.
<laughs>
ETS2'nin rekabetçi alanı burada. Hani
Aynen aynen.
o yükü senden önce götürmesin hemen devirelim onu falan diye böyle. Değişik bir ortam var.
Kanka sana bir şey diyeyim mi ama bak harbi diyorum. Kirkenes maden yolundan daha zevk aldım ben bu yolda ya. Yani daha fazla manyak var abi.
Evet.
<laughs> Bak bak yılan gibi geliyor bak.
Neden oluyor biliyor musun?
Yılan gibi geliyor, görüyor musun bak.
Neden oluyor biliyor musun?
Ne oldu?
Neden oluyor biliyor musun kanka?
Ha.
Çünkü ETS 2'de simülasyon 1 ve 2'de oynamak için sadece oyunu alman gerekiyor.
<laughs>
9'u üçüncü millet stokluyor oyunu.
Aynen aynen. Diğer salmana bile gerek yok yani. Adam alıyor direkt otomatik olarak girdiği yol Calais Duisburg arkadaşlar. Başka hiçbir yere gitmeden direkt Calais yani.
Bir hile denk gelmedi bize. Yani bir de bu hileciler
Ha bir de o da denk gelsin tam olsun. Şom ağzını açtın şimdi kesin birazdan bize havada 45 tane takla attırırlar anasını satayım. <laughs> Bir o eksikti.
adam bir de şey yapıyor böyle hız hilesi açmış. <laughs> Kaçamıyorsun adamdan. Yakalıyorsun.
<laughs> Adam yapışıyor değil mi sana? Yakanı bırakmıyor. <laughs>
Oha kardeşim. Evet çelik ya.
Oha.
Oha, ne oldu abi orada?
Vallahi pis kaza yaptım ya. Vallahi arka perşe.
Abi kanka Abdurrahman sen hızlı geç oradan çünkü tren geliyor birazdan buradan. Gel abi gel gel gel, seri geçin seri geçin, tren gelecek yoksa birazdan. Kanka ben
Allah iki
ne oldu?
tren ikiye böler yemin. Aha admin geçiyor yanımızdan gördün mü?
Hani lan?
Polizei diyor. Geçti gidiyor bak. Arka.
Kanka şey diyeceğim, polisi boş ver de. Polisi boş ver de aşağıdan bizim Türklerin yazdığını görüyor musun? <laughs>
Beyler
Beyler admine tampon yapacağım yaz. <laughs> Abi neden böyle ya? Niye yani? Sebebi ne abi? Mesela admin geçiyor ama admine tampon yapıyorsun. Bu arada admin aşağıdan yazı yazdı. İrfan ne demek oğlum o?
bu admin hangi dili konuşuyor ki? İngilizce falan konuşmuyor.
<laughs> Vallahi onu ben de anlamadım.
Falan aşağıdaki muhabbetlere dalmış.
Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Üstüme kırdı direksiyonu manyak ya. Ödüm koptu ya.
Diyorum ya kardeşim burada amaç rakip elemek.
<laughs> Abi rekabetçi modunda ETS2 oynadık. Videonun başlığını buldum abi. <laughs> Videonun başlığını... Aha! Lan oğlum! Fren fren fren. Arkadaşlar yavaş yavaş yavaş. Ortalık yine karıştı. Yemin ediyorum bir videonun içinde kaç defa kaza olur abi? Yatoshi. <laughs>
Ama selam verdim abi.
Bir videoda kaç kere kaza olabilir abi? Yeter de.
Aşağıda yine Türkler birbirini yiyor. Edepsiz falan ayıp oluyor diyor ki chatte konuşuyorlar diyor.
Abi yine mi mevzu be? Yine mi mevzu? Vallahi.
Bu arada gerçekten 160 kilometre yolumuz kalmış.
Aynen ya, az kaldı.
Harbiden kanka basıyoruz basıyoruz. Azalmıyor bu kilometre sanki İrfan.
Aynen.
Valla 90'ı geçtim dedim de en son 110 yaptım ya.
Harbiden öyle. Ha bu neden oluyor? Çünkü
Yapma be.
çok çabuk geçmedi mi?
Geçti.
Çok çabuk geçmedi.
Geçmiş olsun.
Kanka ama çabuk geçiyor gerçekten yolda çünkü çok fazla çok fazla atraksiyon olduğu için.
Sarıyor ya. 95'e az daha geçiyordum ya.
Kanka biz de rakip eleyelim mi? Kırayım mı direksiyon üstlerine? <laughs> Yani amaç rakip elemekse biz de yapalım bir şeyler. Sıkıntı olmaz yani.
Aykut yapma öyle şeyler.
Aykut yapma oğlum, gözün öyle kalacak.
Öyle yapın.
Geçen ne yaptım biliyor musun? Bu geçtiğimiz tren yolu var ya, tren rayı.
Ha.
Murat abi arkamdan geliyordu. Ben tren rayından geçtim.
Oğlum
Tam tırı tren rayının ucunda durdurdum. Murat abi tren rayının ortasında kaldı.
Murat abiyle tren mi yaptınız kanka? <laughs>
<laughs> Murat abi
Tren yaptık.
Murat abi hiç yakıştıramıyorum sana. Bak gelmişsin 27-28 yaşına abi, gözünü seveyim ya.
Bir dakika, aha biri dorsesini unutmuş burada diyecektim ya.
<laughs>
<laughs>
Hani böyle şeyler artık normal geliyor bak ya.
Abi böyle bunlar aynen, bunlar normal şeyler artık yani. O kadar çok şey gördük ki.
Aykut, İrfan benim sınırlarımı zorluyor bazen.
Murat.
Dayanamam ondan sonra.
Ha, bu arada bundan sonra bana konvoy amirim diye hitap edeceksin Murat abi.
Evet bu arada arkadaşlar hemen onun da özetini geçelim. İrfan kardeşimiz de artık Ses Lojistik ekibinin konvoy amiri olmuş. Hani ne işe yarıyor bilmiyorum ama <laughs> bak üstüme geliyordu az daha.
Amir yaptı bunu.
He, artık şeyde amirim amirim diye geziyor ortalıkta abi, bilginiz olsun. Şöyle buraya kadar izlediyseniz eğer şöyle bir chat'e İrfan amirim yazmayı lütfen unutmayın. <laughs>
Murat abi. Bundan sonra amirim diyeceksin abi.
Hadi bakalım.
Duydun mu abi?
Seni yapan benim lan amir.
Adam eğitim başkanından amir oldu ya.
Vallahi o nasıl bir sıçramak kardeşim, gözünü seveyim.
Vallahi başkanlıktan istifa edip amirliğe başvurdu ya.
Kardeşim bu o videonun altına sesi güzel yazan arkadaş sayesinde oldum. Ona gerçekten çok teşekkür ederim.
<laughs> Bir YouTube nelere kadir görüyor musun?
Aynen öyle vallahi ya.
Seni bile amir yaptı düşün yani o derece.
Acaba sana neler yapar Aykut? Ben düşünüyorum şimdi.
<laughs>
Kanka yollar burada yine yoğunlaştı. Oğlum çıkma sakın. Sakın, çok korktum yola çıkacak diye.
Ay.
Yavaş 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 yavaş. Yine yolun ortasında birisi duruyor arkadaşlar her zamanki gibi. Abi ne oluyor burada? Dur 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 dur. Tam durun, tam durun. Yolun ortasında birisi Ahmet FB 42 abi al işte. <laughs>
Ya oğlum Sefa ne yapıyorsun? Sefa ne yaptın ya?
Aha. Aha. Evet.
Aşağıdan bir de Abdurrahman'a yat aşağı yazarım sıkar.
Evet. Adadan meşalesini alıp ayrılan diğer isim Abdurrahman oluyor. Alkışlarla uğurluyoruz abi. Alkışlarla uğurluyoruz.
Vallahi gittik ya.
Abi geçmiş olsun. Tamam, buraya kadar da gelmek bir başarıydı sonuçta. Abdurrahman bir adaya veda konuşması yapar mısın?
Aynen aynen.
İyi bir sürüştü. Sefa'nın neyse. Neyse. <laughs> Evet, yavaş.
Abi baksana ya
Yavaş.
Hepinizin ayağına sağlık.
oğlum, burada neler olmuş ya.
Abi yine mi durduk? Gözünü seveyim, gidemiyoruz ki dakika başı ya birinin dorsesi kalmış yolun ortasında. Abi ben şu Ahmet FB'yi bir sollamak istiyorum.
Bence yapmamalısın kardeşim.
Ya adadan ayrılan diğer kişi ben olmak istiyorum o sebeple. <laughs> Vallahi çok sevdim bu yolu. Bak harbi diyorum çok sevdim. Buraya girmeyeli rahat bir 1,5 yıl falan olmuştur yani.
Çok sarı.
Sana öyle söyleyeyim İrfan.
Zaten bak şimdi hani promo çıktı, o kadar güzel yollar var diyorlar. O kadar para veriyorsun, alıyorsun, oynuyorsun falan. Ama şuranın zevkini gerçekten vermiyor kardeşim.
Kanka Promods'ta ya biraz boş yollarda gidiyorsun. Hani ama burada baksana. Bak kaç kilometre oldu? Neredeyse 500 kilometre yol gittik. Hala bir aksiyon var, anladın mı? Devamlı devamlı süregelen bir aksiyon var yolda yani.
Yani bunun tek sebebi buradaki adamların hiçbir korkusu yok. Diyor ki 9 lira verir tekrar alırım oyunu diyor. Ben iyiyim.
<laughs> Burada dünyanın en acımasız, en korkusuz adamları var abi.
Yani bak artık takla atan adamın yanından geçtik, tepki vermiyoruz yani. Görüyorsun değil mi ne kadar sıradan bir hale geldi.
Aynen, çok normal bir şey yani. Bu arada bir sollamamız yok mu?
Bence artık sollama çünkü kaleye çok yaklaştık. Her an her şey olabilir.
Allah lan abi dur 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 dur. Adam yok oldu.
Allah!
Abi dur.
<laughs> Elim sefa elendi.
<laughs> Adadan elenen. Adadan elenen diğer isim Sefa oluyor. Evet Sefa. En son adadan Abdurrahman'ı göndermeyi başarmıştın. <laughs> Bu sefer adadan giden isim sen oldun Sefa. Sence senin kuyuna Abdurrahman mı kalsın? Bir son sözlerini alalım Sefa senden.
Hocam lagdan dolayı Abdurrahman abi elemiştim.
Abi vallahi.
Ama İrfan abi beni aradan çıkarttı hocam.
Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi İrfan? Galiba kardeşim finale senle ben kaldık. Bu arada sağa mı dönüyoruz?
Yani her
Ne yapıyorsun sen?
Sağ kanka sağ.
şeyin başı bu İrfan ya.
Abi hep İrfan. Herkes eledi adam. Şimdi birazdan beni de eleyip.
Ya konvoy amiri olmuş ama tır sürmeyi bilmiyor ya.
Adam şimdi herkes eledi. Birazdan beni de eleyip abi şampiyonluğu <laughs> ilan edecek yani.
Kesin yapar ya.
İrfan geldik mi bu arada?
Evet çok yaklaştık. Şimdi esas zurnanın zırt dediği yere geliyoruz arkadaşlar.
Yapma be. <laughs> Zurnanın harbiden hard hurt zart zurt dediği yere gidiyoruz abi. Dur bakalım.
Yalnız var ya.
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Abdurrahman'ı Sefa ile aramızda tost ettik. <laughs> Ben onun uçuşunu görmedim.
<laughs>
Çok komikti ya.
Abi işte ben arkada olsaydım. Anam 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 bu ne?
Sağa dönüyor.
Bu ne? Dur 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 dur.
<laughs>
Abi bu ne? Ne oluyor burada? Evet arkadaşlar.
Biri yazıyor ki bana yardım edin ben sıkıştım diyor. O da diyor ki endişelenme. Altta giden <laughs> muhabbetler bu.
Size var ya, size bir kötü haberim var. Kalais'te 100 kişi var. Dikkatli olun.
Abi zaten biz buradan içeri giremeyiz herhalde İrfan. Bence. <laughs> Aynen şöyle bir emniyete çekelim mi biz hep birlikte?
Aynen kardeşim giremeyiz. Olur olur aşağıdan biri yazıyor pompacı lastikçi alımlarımız başlamıştır diye.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe.
Ama şey ya, acaba buradan sıfır kamerasıyla kalesinin içini gösterebilir misin ya?
Kanka mesafe Bu arada bu niye bizim önümüzü kesiyor?
Belki merak edenler olmuştur.
Gitmeyeceğim zaten.
Ama bence daha fazla gitme.
Bak memleketlim bak görüyor musun?
Video çek.
Memleketlim önümü kesiyor. Kanka Kalayız ne tarafta? Oha aşağıda hala kaza oluyor. Çıldıracağım ya. Hala kaza oluyor ya.
Direkt sağımız.
Metrekare başına 15 tane kaza düşüyor kardeşim. 7 kişi başladığımız sürüşümüze 2 kişi İrfan'la birlikte son veriyoruz. İrfan özellikle kardeşim seni tebrik etmek istiyorum. Böyle zorlu bir yolculukta benle birlikte finale kadar kalabildin. Duygularını almak istiyoruz İrfan. Ne hissediyorsun?
Arkadaşlar herkes tır sürebilir ama herkes tırcı olamaz. Buradan elediğim rakiplerime taziyede bulunmak istiyorum. Lütfen biraz daha tır sürmeyi öğrenin öyle gelin arkadaşlar.
Etinden korkanın neyse.
Bu lafın üstüne bir şey diyeceğim. İrfan bunu dedi. Kalais'in girişinde havaya uçacak.
Hayda, ön tarafta bekleyenler var bize. Evet arkadaşlar, bir Aykut Küçük ve Ses Lojistik ekibinin videosunun daha sonuna geldik. Hepinize çok teşekkür ederim. Eğer bizi gerçekten buralara kadar izlediyseniz elinize kolunuza sağınıza solunuza her yerinize sağlık abi. Şöyle bir videodan çıkmadan önce kanalımıza abone olmayı, zil işaretine basarak bildirimleri aktif etmeyi, beğeni atmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki Euro Truck Simulator 2 videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sen kalın arkadaşlar.